Başkanı Mehmet Emin Ekmen var. Emin Bey, hoş geldiniz. Yerel yönetimleri güçlendirmenin önemini, Deva Partisi'nin bu konudaki yaklaşımını kısaca izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Programımızda belirli belli başlı öne çıkan hususların en belirgin olanlardan biri yerinden yönetim anlayışımız. Partimiz kaynakların doğru ve etkin planlanması, yerelde denetimlerin sağlıklı bir şekilde hizmet alanlar tarafından yürütülmesi ve yine karar alma süreçlerine güçlü, demokratik, şeffaf, çoğulcu bir katılım için yerinden yönetimi önemsiyor. Tabii şu anda Türkiye'de bir bir miktar yerinden yönetim modeli var gibi ama kayyım siyasetiyle sandık sonuçlarına saygı gösterilmemesiyle var olan yerel yönetim modeli dahi uygulanmamakta. Öncelikle hukuk devleti olmaktan zaten uzunca bir süredir uzaklaştık. Kanun devletinin olmanın gerekleri dahi yerine getirilmiyor. Atanan e, kayyımlar ile yereldeki katılım sıfırlanıyor. E, memur e, görevlendirmelerinden hizmet alımına kadar e, hizmetler il dışından sağlanıyor ve keza belediye meclisi devre dışı bırakılıyor. E, bu yerinden yönetimin e, e, önemini gösteren çarpıcı bir örnek Mardin'de kayyımın görevden alınmasından sonra açılan iki yüze yakın soruşturma oldu. Çünkü belediye meclisi denetimi yok, vatandaş denetimi yok, katılım yok vesaire. Özetle yerinden yönetim, kaynakların adil, doğru ve yerinden planlanması, etkin, katılımcı bir anlayışla hizmetlerin yerinde örgütlenmesi ve yerinde denetlenmesini e, amaçlıyor.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Emin Bey, e, bizimle paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın, Ek Sayın Ekmen'e teşekkür ediyorum ve sözü merkeze bırakıyorum.
Vatandaşların siyasete katılmasının en önemli yolu oy vermek. Fakat demokrasi sadece sandıktan sandığa işleyen bir süreç değil.
Deva Partisi, uluslararası sözleşmeler ve evrensel değerler çerçevesinde temel insan haklarının, ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm özgürlüklerin garanti altına alındığı bir Türkiye'ye ulaşmayı hedefliyor. Deva Partisi'nin programının ifade ve basın özgürlüğü ile başlaması, bu konunun parti için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bakalım Genel Başkan Ali Babacan bu konuda neler demiş?
Avni Bey'in serbest yazılan yazılardan kıymetli yazı yoktur dediği ülkede bugün her bir muhalif fikir cezalandırılıyor. yüz sene önce bir tek gazetecinin tutuklanmasına karşı mecliste mücadele eden bir ülke, bir ruh, bir zihniyet varken bugün yaklaşık yüz civarında gazeteci cezaevinde. Tam yedi yüz on beş tane.